I E E E ile başlamak istedim. I E E E olarak dönem içerisindeki faaliyetlerinizden biraz bahsedelim. Buradan aday öğrencilere Gebze Teknik Üniversitesi hakkında ne demek istersin? En büyük kulübü I E E E'nin başkanı Mehmet Yalçın Alaman var. Dostlar merhabalar. Bugün Gebze Teknik Üniversitesi'ndeyim yine. Özellikle tercih döneminde çok fazla yoğun talep gören bir yerdeyim. Neredeyim? Bölüm tanıtım günleri için Gebze Teknik Üniversitesi'nin kongre merkezindeyim. Şimdi şöyle bir proje vardı. Bunu tabii ki de kulüplerle paylaştım. Dedim ki hani böyle bölüm tanıtım günlerinde özellikle çok fazla bölümden hani hocalarımız, ondan sonra kulüpten yetkililer olduğu için de böyle bir proje aklıma geldi. Hazır YouTube'da da yorumlarda çok fazla böyle video gelsin, işte daha fazla video gelsin, üniversiteyle alakalı videolar gelsin diye rica ettiğiniz için ben de böyle bir video yapayım dedim. Bugün sizlerle çeşitli kulüplere sorular soracağız. Hem uzaktan bizi izleyenlere hem de okulumuza gelmelerini tavsiye edeceğiz. beş on üç Ağustos yanlış hatırlamıyorsam değil mi?
Valla değişmedi umarım.
<laughs> Değişmediyse beş on üç Ağustos arası bölüm tanıtım günlerine bütün öğrencileri, aday öğrencileri bekliyoruz.
beş on üç en son yirmi çektiler çünkü.
Takipte kalın, kanala abone olmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarından beni takip etmeyi unutmayın. Hadi geçelim. Yanımda okulumuzun en büyük kulübü I E E E'nin başkanı Mehmet Yalçın Alaman var. Gerçekten şöyle söyleyeyim, yanımda bulunduğum için heyecanlıyım çünkü <laughs> gerçekten aktif bir kulüp ve okulumuzun tanıtımında çok fazla rol alan bir kulüp. O yüzden şimdi I E E E ile başlamak istedim. Ona birkaç hani böyle normal aslında konsept de şu biraz yani. Ben böyle Gebze Teknik Üniversitesi'ne aday öğrenci olarak gelmişim, sana birkaç soru soruyorum gibi bir konsept yapalım dedim.
Gibi.
Çok teşekkür ediyorum bu arada beni kırmadığın için.
Rica ederim, ne demek. Ben teşekkür ederim.
Şöyle söyleyeyim, ilk önce I E E E'den başlayalım, okula sonra geliriz diye düşünüyorum.
Tamam.
I E E E olarak dönem içerisindeki faaliyetlerinizden biraz bahsedersen öğrenci arkadaşlarımıza da faydalı olacağını düşünüyorum.
Tamamdır. Berkay, şimdi bizim, şimdi öncelikle şöyle başlayayım. Biz sekiz yıldır okulumuzda en çok etkinlik yapan kulüp ödülünü alıyoruz. Senede yine bu ödüle adayız. Senelik neredeyse iki yüzden fazla etkinlik yapıyoruz bu iki döneme ayrılmış şekilde. Bu etkinlikler teknik, sosyal ve eğitim şeklinde çeşitlenebiliyor. Aslında bizim kulübümüze gelen öğrenciler her alanda kendini geliştirebilirler. Bu alanlar yazılım olabilir, mekanik olabilir, tasarım olabilir, sosyal medya olabilir. Aklına gelebilecek her alanda biz etkinlik, eğitim düzenliyoruz. Ve gerçekten hani bir öğrenci geldiği zaman bölümüyle sınırlı kalmasın, farklı şeyler öğrensin istiyoruz. Ben mesela bilgisayar mühendisi olarak bu okula girdim ama şu an ben pazarlama iletişimi alanında çalışıyorum.
Aynen.
Sosyal medya alanında çalışıyorum. Hani aslında buna ilgim olduğunu fark ettim ve buradan ilerleyebileceğimi düşündüm. Şu an MediaMarkt'ta pazarlama iletişimi olarak çalışıyorum dediğim gibi.
Bu arada orada bir şey değineceğim. Aslında bizim Mehmet'le tanışmamızın şeyi de MediaMarkt'tan geliyor. Ben ShiftDelete.Net'te stajyerim. Mehmet de MediaMarkt'ta stajyerlik yapıyor. Orada bir hani MediaMarkt'ta bir etkinliğimiz vardı. Seninle de orada tanıştık mesela.
Evet. <laughs>
Çok güzel bir vesile oldu açıkçası. Ben şuna değinmek istiyorum. Genellikle yani ben kendi deneyimime dayanarak söyleyeyim. Genellikle öğrenciler Gebze Teknik'e girdiği zaman kulüp arayışında olduğu anda I E E E ile karşılaşıyorlar. Hani buradaki farkınız bence o. Yani I E E E ile karşılaşması bence öğrencilerin çok güzel bir şey ve tanıtımda etkin rol almanızın da hani okul için fark yarattığını düşünüyorum ben.
Kesinlikle.
Bu değindiğin noktalardan birisi de şu, cidden I E E E birden fazla yani bayağı çok fazla komite bulundurduğu için bünyesinde öğrenciler aradığı her şeyi bulabiliyorlar.
Kesinlikle.
Yani o inanılmaz bir şey ve hani ben bütün aday öğrencilerimize I E E E'ye girmelerini tavsiye ederim. Çünkü deneyim olarak gerçekten bak sen de mesela inanılmaz bir deneyim yaşıyorsun. Ben de yavaştan <laughs> yani yaşamış olacağım yani. <laughs> Ve bu arada ben şuna da değineyim. I E E E hani sosyal medyada da çok aktifsiniz. Ona da değinebiliriz aslında aktifliğinize.
Tabii. Ee, şöyle bir sosyal medya gerçekten bizim önem verdiğimiz bir alan. Bunu özellikle pandemi döneminde keşfettik biz. Hani bir normalde önemli olduğunu zaten biliyoruz ama bu kadar fazla kişiye ulaşabileceğimizi biz açıkçası kestirememiştik. Pandemiden sonra etkinlikleri artık online yapmaya başladığımız zaman hani buradaki sayı bizi gerçekten çok şaşırttı ve biz artık sosyal medya alanında bir şeyler yapmaya başladık. Hani burada biz pandemi öncesinde iki bin beş yüz takipçili Instagram hesabımızı şu an on bin üzerinde bir takipçiye ulaştırdık. Hani burada çok önemli projelerde bulunduk. İşte haftalık bizim paylaşım takvimlerimiz hep bir ay öncesinden hazır.
Kesinlikle.
Tasarımları yine tasarım ekibimiz var, burada sosyal medya ekibimiz var. Bunlar kendi aralarında paslaşarak aslında hazırlıyorlar içerikleri. Yine yönetim kurulunun da takibiyle birlikte. Bir içerik oluşturulacağı zaman ilk önce sosyal medya ekibimizden bir talep geliyor. Bunu tasarım ekibimize iletiyoruz. Onlar hazırlayıp tekrar sosyal medya ekibimize biz paylaşım yaptırıyoruz ve gerçekten içeride bir şirket simülasyonu dönüyor.
<laughs>
Yani ben şu an MediaMarkt'ta yaşadığım şeyin aynısını kulübümüzde de uyguluyorum. Bu şekilde gerçekten hem onlar için de bir deneyim. Çünkü bu ekiplere giren insanlar bu alanlarda çalışmak isteyen insanlar ve bu tecrübeleri de kazanmalarını istiyorum. E, bu şekilde de hani gerçekten önem verdiğimiz bir nokta. Sosyal medyadan biz etkinlik de yapıyoruz. Instagram canlı yayınlarına Aselsan C E O'sunu bağladık. Not Cosmetics'ten yine Beril Koparal'ı davet ettik ve bunun gibi bir sürü aslında online etkinlik yaptık ve online etkinliklerin sosyal medya ayağında da gerçekten ilgi gördüğünü fark ettik.
Ben şunu söyleyeyim, ben de bu işlerle ilgilenen birisi olarak I E E E'nin sosyal medya paylaşımlarını profesyonel buluyorum. Yanlış anlaşılmasın şimdi.
Teşekkür ederim. <laughs>
<laughs> Gerçekten hani böyle demek istediğim şey çok önemli. E, vizyoner olmak ve hani bu vizyonerliği gösterebilmek, e, o profesyonelliği sosyal medyada gösterebilmek çok önemli. Herkes yapamıyor bunu. Ve I E E E'nin bunu başardığını düşünüyorum ben açıkçası. Hani o yüzden de gerçekten kaliteli paylaşım konusunda süpersiniz. Onu da söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Peki buradan şimdi sen de Gebze Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği öğrencisisin. Buradan aday öğrencilere Gebze Teknik Üniversitesi hakkında ne demek istersin?
Öncelikle şunu söyleyeyim, bizim okulumuz zaten zor bir okul. Bilgisayar mühendisliği bizim okulumuzda ekstra zor bir bölüm. Bu yüzden hani öncelikle kesinlikle burada araştırmayı seven, emek veren öğrencilerin gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bir kere ucunu kaçırdığınız zaman asla toparlayamıyorsunuz ve bu konuda gerçekten çok titiz bir şekilde çalışmak ve zaman yönetimini gerçekten çok iyi yapmak gerekiyor.
Kesinlikle.
Yani birden fazla ders alıyoruz sonuçta. Bunlar hep bölüm derslerimiz var, işte havuz derslerimiz var. Bunların ödevleri, projeleri aynı anda yapmamız gerektiği zamanlar oluyor ve bu zamanları gerçekten zaman yönetiminizde iyi ayarlamanız gerekiyor. Çünkü hayatınız sadece bu ödevlerden veya bu derslerden ibaret değil.
Değil, kesinlikle.
Farklı alanlarda çalışıyor olabilirsiniz, kulüpte aktif oluyor olabilirsiniz ki sosyal hayatınız da var. Bunları çok iyi bir şekilde düzene sokmanız gerekiyor ve bunu yapabilirseniz gerçekten başarılı olursunuz. Bunun dışında ödevleri zamanında takip etmek kesinlikle çok önemli. Dersleri zamanında dinlemek önemli. Çok geçe bıraktığınız zaman genelde devamı gelmiyor. Ee, ben kendimden biliyorum, <laughs> Berkay da biliyordu.
Ben de yaşadım onu. Aynen öyle yani zor oluyor ve zaman yönetimine değinmen çok iyi oldu çünkü şöyle bir durum var.
Bunun da eğitimini veriyoruz.
<laughs> Harbiden bu linkleri vesaire varsa hepsini bu arada ona da e, değineyim.
<laughs> Paylaşalım.
I triple E'nin sosyal medya hesaplarından tutun. Yani her türlü link açıklamaya ekleyeceğim ki siz de ulaşabilin. Ben şuna değineyim. E, zaman yönetimi konusunda şu çok güzel bir argümandı. Sonuçta hani biz okulda da yaşamıyoruz.
Evet.
Bizim bir ayrı bir yaşantımız var. O yüzden onlara da zaman ayırabilmek için okuldaki zaman yönetimimize dikkat etmemiz gerekiyor.
Kesinlikle.
Bu Gebze Teknik Üniversitesi'nde şey oluyor. Yani bilgisayar işte elektronik değil de bütün bölümlerde böyle bir şey var yani. Çünkü zorluyor okulu yani.
Hepsinde var.
O yüzden zaman yönetimi çok önemli. Peki ben başka bir soruya daha geçeceğim.
Tabii.
Şimdi bölüm tanıtım günlerine değinmek istiyorum.
Tabii.
Bölüm tanıtım günleri bence bakın ben buraya geldim. Sizlere de örnek olması adına e, sorular soruyorum mesela. Şimdi şöyle bir durum var.
Teşekkür ederim.
Okula gelip görmek önemli bir şey. Sorular sorup yanıt almaya çalışmak da bence çok önemli bir şey.
Kesinlikle.
Bu arkadaşlarımıza hani nasıl bir tavsiye verirsin bu konuda?
Ya ben açıkçası kendim okula gelirken okulun adını hiç duymamıştım. Hiçbir bilgim yoktu. Ne kadar iyi olduğu hakkında bilgim yoktu. Araştırmadım ben çünkü gerçekten. Hani sadece baktım, hı, tanıtım günleri varmış. Öncesinde de biliyordum hani arkadaşlarım tavsiye etti Gebze'ye gel, Gebze'ye gel diye. Ama ben hani kalsın yaptım. Hani bilmiyorum çünkü hiç ilk defa duyuyorum. Ama sonra arkadaşlarımın tavsiyelerini biraz bir kulak asayım dedim, bir dinleyeyim dedim. Araştırmaya başladım. Tanıtım günleri varmış. Aslında araştırmaktan kaçtım ben biraz. Tanıtım günlerine geleyim oradan dinlerim her şeyi dedim.
Aynen öyle.
Ulaşım çok dertli o zamanlar. Marmaray yoktu. Şu an Marmaray olduğu için biraz daha rahatız. Ben o zaman yaklaşık bir üç saatte falan geldim okula. O gün zaten bir şey oldum hani neden yapıyorum?
beş yüz T L mi geldin peki? <laughs> Evet, oraya bak.
Evet, beş yüz T L geldim.
<laughs> Hakikaten.
<laughs> Çok zor gerçekten ve hani git git bitmiyordu o gün. Neyse geldim. Okulun aslında yeşillik alanları çok fazla. Kampüsümüz çok büyük. Burada gerçekten hani bir istediğim şey buydu bence benim. Çünkü hani bir binada okumak istemedim ben. Ben böyle güzel yeşil bir kampüsü olsun istedim.
Aynen. İnsan istiyor böyle bir gezerken rahatlasın, böyle ne bileyim oturup sohbet edebilsin. Ya bu çok önemli bir şey yani.
Evet evet yani çimenlere oturalım orada falan. Biz de <laughs> o gelişecek yavaş yavaş, yeni öğrencilerimiz de gelişiyor gibi.
Henüz o kültür gelişmedi ama. <laughs> Harbiden öyle yani.
Çünkü Pandemi olmasa bu sene oturuyorduk bence çimlerde artık.
Kesinlikle öyle. Ben bir de şeye değinmek istiyorum. Sonra da videonun kapanışına geçeriz.
Tamam.
Ben şuna değinmek istiyorum. Bence okulumuzdaki tanıtım şu anlamda da eksikti. Yani YouTube mevzusu çok önemli. Ben mesela üniversiteyi araştırırken e, gelemiyorsun. Yani bölüm tanıtım günleri çok önemli tabii ki. O hani ayrı bir nokta ama gelemeyenler için de YouTube gibi platformlar çok önemli.
Kesinlikle.
O yüzden biz de olabildiğince tanıtmaya çalışıyoruz. I triple E olsun, ben olsun. <laughs> Yani o yüzden e, bu da çok önemli. O yüzden bu tür kanallara destek vermeniz çok önemli. Buradan nereye bağlayacağım konuyu? Abone olmayı unutmasınlar. <laughs> Yani kendi kanalıma, I triple E'nin kanalına veya diğer kulüplerimizin kanallarına abone ol- olmayı unutmayın. Destek vermeyi unutmayın. Ben Mehmet'e çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ricamı kırmadı ve hani destek oldu. I triple E ailesine de çok çok teşekkür ederiz. Videoyu kapatalım istersen.
Son olarak ben de bir şeyler ekleyeyim. Arkadaşlar tercih yapacağınız zaman kesinlikle çekinmeyin. Her zaman bize sorular da sorabilirsiniz. Zaten Berkay'a da sorabilirsiniz. Hani takıldığı noktalarda o da bizden yine yardım alır. Biz de Berkay'dan yardım alırız. Gebze Teknik Üniversitesi'ni tercih edip eğer buraya kazanırsanız burada çok güzel bir aile sizi bekliyor olacak. Kesinlikle kulübümüze de üye olmayı unutmayın. Şu an yedi yüz üyemiz var. Bu sene bin beş yüzü geçebileceğimizi düşünüyorum ki geçen sene altı yüz üye gelmişti. Bu sene daha fazlasını çekebileceğimizi de düşünüyorum. Çok güzel etkinlikler yapıyoruz. Çok güzel insanlar var ailemizde.
Aynen öyle, süper.
Hepinizi bekliyoruz. Başarılar dileriz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Çok teşekkür ederim. Kralsın.
Oldu mu sence?
Oldu oldu.